Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tabii ki de istediğiniz video tam karşımızda duruyor. Ve bugün bu panomuzu inceleyeceğiz. Bu panonun sonucunu görmek isteyenler oldu ve böyle. Burada komşum bana birkaç tane raptiye verdi. Şimdi bu kadar büyüklüğünde bir pano ve biz bunu boyadık. Aslında aşırı kötü bir boyanışı vardı ve biz bunu siyah boyadık. Burası beyaz kaldı ama biraz buraya siyah boyalar sıçradı. Bir de şimdi arkasını göstereceğim. Arkasını boyamaya ihtiyaç duymadık. Çünkü arkaya yapıştıracağız zaten onları duvara. Şimdi burada da işte gördüğünüz gibi buraya Blackpink şeyleri, video fikirlerimi buraya yazdım, koydum. Sonrasında da başka burada raptiyeleri koydum kenara. Burada da Moonlight Arin işaretim var. Burada da Pink Venom şeyini koydum işte. Bunlar kırtasiyede alınabilir. Hatta 2 TL 1 TL falan. 9 TL bir sürü bunlar alabilirsiniz. Aslında bende daha da daha da çok var da buradan bunları koymaya ihtiyaç duydum. Çünkü en beğendiğim şey bu oldu. Bir de burada bir sürü video fikirlerim var. Bu kenarları keseceğim bu arada. İşte böyle bir sürü video fikirlerimiz var. Böyle boyadık. Burada biz tam tamına 3 kişilik ve bunları boyamak 3 kişilik süre. Bir de biz bunları birazcık böyle kitapla böyle böyle yaptık. Sonrasında da kurumadı ve biz de gittik balkona koyduk ve kurumasını bekledik. Kuruduktan sonra da bana verdiler. Ben de bunu yapıştıracağım. Arkasında aslında yapıştırıcı var. Bu pek tutmamış. Bakın tutmamış pek. O yüzden biz tornavidayla böyle buraya sabitleyeceğiz. Bir de ben buralara böyle güzel bir oda yapacağım. Bu boş yerimi güzel bir köşe yapacağım. Ama maalesef bizim halımız kirli olduğu için maalesef onu daha yapamıyorum. Halı temizlendikten sonra yapabilirim belki. Bence boya kısmı güzel olmuş. Biz böyle biraz beyaz renk kullandık. Neden biliyor musunuz? Çünkü şey böyle hep böyle siyah olmasın. Birazcık böyle ay yıldızı gibi bir görüntü olsun istedik ve böyle yaptık. Aslında daha da daha da kötü yapmıştık ama onları düzelttik, siyah boya kullandık. Yani bence çok güzel olduğu gibi. Bakın. Son işe böyle. Hayır, bu panolar aslında çok ama çok pahalı oldu günümüzde. Ama maalesef bize komşular verdi ve artık kullanmıyorlarmış. Bize de bunu verdiler. Bence çok güzel. Şimdi burada video fikirleri okumak istiyorum ama ne olursunuz video fikirlerimi almayınız. Tamam mı? Ezik adını niye seviyor yapımı başla. Jenny edit yap. Roblox'ta Murder Mystery serisinin devamını çek. Tabletinin ifşalar videosu çek. Korku videosu çek. Parkur videosu çek. Panoyu gösterme videosu çek. Panoyu gösterme videosunu zaten şu an çekiyorum. Önemli, onu paralayacağım. Ve canlı yayın aç, komşuyla buluşma videosu. Komşuyla buluşma videosu aslında yapacaktık ama fırsat olmadı. Aslında biz onlara gitmiştik ama onun videosunu çekmeyi unuttuk. O yüzden de maalesef olamadı. Yani diğer günlerde belki buluşma videosu gelebilir ondan. Ve videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı sakın unutmayın. Ve bay bay.